Dicle Havzası'nda medeniyetlerin doğduğu topraklarda yer alan Silvan, binlerce yıldır kesintisiz bir yerleşime ev sahipliği yapmıştır. Stratejik konumu ve verimli topraklarıyla birçok uygarlığa başkentlik etmiştir. Bu kadim kent, tarih boyunca önemli bir cazibe merkezi olmuştur. Diyarbakır Havzası'nın yerleşmeye sahne olan eski yerleşme yerleri, Albat Dağları eteklerinde yer alan Silvan ve yakın çevresinde bulunmaktadır. Çünkü tarih ve tarih öncesinde insanlar bu çevrede yerleşme açısından optimum doğal koşulları bulmuşlardır. Doğal çevre koşulları yanında ulaşım kolaylığı ve güzergahı, etki sahası, tarihsel stratejik faktörler de Silvan'ın önem kazanmasında etkili olmuştur. Silvan ve çevresinin bu kadar köklü bir geçmişe sahip olmasının sırrı, savunma ve korunma ihtiyacının ortaya çıktığı dönemlerde kucağını açan Albat Dağı, bereketli topraklar, gür su kaynakları ve Dicle Nehri'nin kolları, havzanın hiçbir yerinde görülmeyen daha az kurak, daha az sıcak ve daha yağışlı bir iklim ve çok farklı coğrafyaları birbirine yakınlaştıran, kavuşturan yolların düğüm noktasında bulunmasıdır. Tarih öncesinden beri Diyarbakır Havzası'nda insanın yaşaması için sürekli elverişli şartlar mevcut olmuş ve insanlar özellikle Hasankeyf Dicle, Hassun ile Dicle Nehri kolları arasında bir yerleşme ağı kurmuşlardır. Paleolitik dönemin sonunda insanlar mağaralara çekilmişlerdir. Doğal mağaraların söz konusu olmadığı Albat Dağı gibi orojenik kuşaklarda insanlar litolojinin etkisinden faydalanmışlar ve kendi meskenlerini kendileri üretmişlerdir. İnsanoğlunun yeryüzünde gösterdiği en önemli kültür aşamaları bu coğrafyada buzul sonrası yaşanan uygun koşullar altında gerçekleşmiştir. Takriben 7000 yıl önce tarıma elverişli plüvyal ve uygun termik koşulların oluştuğu, av hayvanlarıyla zengin geniş meşe ormanlarıyla kaplı, yabani tahıl türlerini de içeren, zengin otsu türlerinin yaygın olduğu, tahıl üretimine elverişli, iklim ve topraklarıyla kültürel çevre bakımından çok uygun bir ortam oluşmuştur. Bugünkü Silvan kenti bu kültür değişiminin sürekli ve kalıcı yerleşkesidir. Bugünkü iklim şartları açısından bakıldığında bölgedeki kurak ve kavurucu atmosfer koşullarına karşın Silvan çevresinde yağış ile birlikte sıcaklık şartlarında bölgenin diğer yerleşmelerine göre yerleşmeyi daha cazip kılacak şartlar oluşmuştur. Kabul etmek gerekir ki Orta Doğu'nun en önemli tatlı su kaynakları Fırat ve Dicle ile bunlara bağlı kollardır. Birçok uygarlık diğer coğrafi faktörler yanında bu faktöre bağlı olarak üstünlüğünü korumuştur.
Fırat ve Dicle'nin kaynaklarını da oluşturan Güneydoğu Torosları silsilesinin gerisindeki alanlarda gelişmiş olan Urartu medeniyeti, eski çağda Anadolu ve Ön Asya ülkelerinin en büyük su uygarlığı olarak anılmaktadır. Urartuların sahip olduğu bu zenginlik sürekli Asurluları cezbetmiş ve iki uygarlık arasında bitip tükenmeyen savaşların nedeni olmuştur. Hasuni, kavgalı bu iki kültürün kontak noktasındadır. Silvan ve çevresi, hem Dicle Nehri ve kollarıyla bunlara kavuşan Albat Dağı'nın güneyindeki gür kaynaklardan başlayan akarsuların varlığından dolayı hem de zengin yeraltı su varlığından dolayı elverişli bir konuma sahiptir. Bu durum tarih ve tarih öncesi kesintisiz yerleşmeye imkan tanıyan ve bu iklim şartlarında adeta hayat veren coğrafi bir faktördür. Anadolu uygarlıklarının gelişmesinde hiç kuşku yok ki yolların büyük önemi olmuş, dağların uzanışı ve aralarındaki koridorlar birçok farklı coğrafi bölgeyi birbirine bağlaması açısından elverişli şartlar sunmuştur. Ticaretin geliştiği devirlerde bu yol güzergahlarında ve kavşak noktalarında çeşitli önemli yerleşmeler kurulmuştur. Yollar genellikle savunma açısından en elverişli yerleşmelerin yakınından geçiyordu. Bu istihkam noktaları genellikle korunaklı ulaşılması kolay olmayan muazzam dik kayalıklarını üzerine kurulmuştur. Bu yerleşmeler o zamanlar genellikle ilkbaharda başlayan ve sonbaharda sona eren yağmacı akınlarına karşı da kullanılmıştır. Tek problem uzun süren muhasaralara karşı açlık problemiydi. Ama yine de buraları en uygun ve güvenli iskan noktaları olmuştur. Bu nedenle kaleler ve çevreleri bir takım yeni şehirlere merkez olmuşlardır. Dolayısıyla Bizans döneminde korunmasız şehirler zamanla terk edilmiş ya da bir köy derecesine inmiştir. İşte Silvan'ın tarihi önemini artıran iki faktör: ulaşım, savunma ve korunma. Tarihçiler ve arkeologlar tarafından Verimli Hilal olarak adlandırılan bölgenin kuzey kesimlerini oluşturan Silvan çevresi hem Hasuni'nin sunduğu elverişli savunma şartları hem de bugünkü Silvan'la birlikte Mezopotamya'yı kuzeye bağlayan en önemli geçit yollarından birinin üzerinde bulunması nedeniyle tarih boyunca çevresindeki uygarlıkları birbirine, bunları da daha uzaktaki ülkelere bağlayan yolların düğüm noktasında bulunmuş ve bu yollar boyunca toplumlar ya birbirleriyle barış içinde ticaret yaparak ya da savaşarak kültür alışverişinde bulunmuşlardır. Bu coğrafya milattan binlerce yıl önce gelişen ilk büyük uygarlıkların verimli alanları ile ilk etkili tarımcılığın da gelişme alanı olmuştur. Çevresi, hinterlandı ve üzerinde bulunduğu yol şebekesi bakımından adeta bir düğüm noktası durumunda olan saha bugün olduğu gibi geçmişte de doğal ortam ve kültürel çevre bakımından önemli sonuçlara yol açmış olan ve olması gereken konum üstünlüklerine sahip olmuştur. Silvan yerleşme tarihi kesintisiz olarak devam etmiş, sürekli insanları kendine çekmiş ve birçok uygarlığa merkezilik fonksiyonu üstlenmiştir.
Bu fonksiyonuyla tarihi Diyarbakır yerleşmesiyle adeta yarışmıştır. Silvan, Tigranokerta ismiyle Helenistik çağın en önemli ve en büyük kentlerinin başında gelmekteydi. Milattan önce 77 yılında ise 300 bin nüfusuyla bir imparatorluk başkenti olan Silvan'da 12 Yunan kentinin halkı yaşamaktaydı. Bizans İmparatoru 1. Justinianus'un 532 yılında bu kale şehire kendi adını vererek Justinianopolis'i Perslere karşı en önemli garnizonu olarak kullandı. İslamiyet döneminde Silvan Orta Çağ'ın en parlak ve en gelişmiş kentlerinden biri oldu. Meyyafarkin adıyla 101 yıl Mervani Devleti'nin başkenti, Mardin Artukluları Devleti'nin iki başkentinden biri, Hamdani Devleti'nin hükümdarı Seyfüddevle'nin Silvan'a gömülmesini vasiyet edecek kadar sevdiği ve önem verdiği ikinci merkezi ve Eyyubilerin bir dönem ana merkezi oldu. Silvan'a sahip olmak bölge devletleri için adeta prestij konusu olmuştur. Ve efsaneleri, masalları, türküleri ve köklü diğer kültür öğeleri yanında bu parlak uygarlıkların izlerini taşıyan birçok görkemli eser. Silvan, bugün idari bakımdan Diyarbakır'a bağlı bir ilçe merkezidir. Coğrafi açıdan ise Diyarbakır Havzası'nın kuzeydoğusunda, Güneydoğu Torosların en dış kıvrımlarını oluşturan Albat Dağı güney eteklerinde bulunmaktadır. Diyarbakır Havzası'nın ilk meskun alanlarını oluşturan yerleşmeler Diyarbakır ve Silvan'dır. Hasuni ile ilişkilendirdiğimizde Silvan yerleşim tarihi daha eskiye dayanmaktadır. Silvan, tarih boyunca Diyarbakır ile ortak bir tarihi geçmişe sahip olmuştur. Farklı zamanlarda bazen Silvan başkent veya bölge merkezi olarak, bazen de Diyarbakır başkent veya bölge merkezi olarak birlikte iki kardeş şehir gibi tarih sahnesinde rol almışlardır. Tarihi Silvan kentinin kuruluş yeri sahip olduğu özellikleri bakımından dikkat çekicidir. Yanı başındaki mağaralar, Hasuni ve Temtemburg mağaraları ve kalesi göz önüne alındığında bir savunma ve istihkam şehri özelliği taşıdığı görülmektedir. Hasuni mağaraları, Albat Dağı'nın güney eteklerinde havzaya açılan geniş ama korunaklı bir kulus tipi vadide yer alır. Güneydoğu Toroslar sisteminin farklı yerlerinde olduğu üzere Hasuni mağaralarında da oyuklar insanlar tarafından işlenerek oluşturulmuştur. Ancak bölgede bu kadar büyük hacim ve kapasitede bir mağara yerleşmesi söz konusu değildir. Bu yönüyle Hasuni dikkat çekicidir. Yerleşme, birbirlerine kanallarla bağlı su depoları, hamam, kaya merdivenler ve yollar, kilisesi ve kilisenin yanındaki mini amfiteyatro gibi yapılarıyla oldukça kompleks ve işlevsel bir yerleşme alanı olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Diyarbakır Havzası'nın kuzeyinde Albat Dağı eteklerinde bulunan Silvan yerleşmesinin kuruluş yerinin seçiminde rol oynayan önemli fiziki ve beşeri koşullar söz konusudur. Bütün bu faktörler tarihsel süreç içerisinde çok önemli roller üstlenmiş, tarihi kent gerçekliğini ortaya koymuş ve Silvan kenti Cumhuriyet döneminde bile sürekli gelişme göstermiştir. Ancak Silvan kenti son yıllarda gelişme hızını kaybettiği bir süreç içine girmiştir. Bugün için Silvan, avantajlı konumu ve görkemli geçmişiyle hak ettiği yerde bulunmamaktadır. Ama artık küçük çapta girişimler ve çalışmalarla da olsa yeryüzünün bu müstesna kentinin sahiplenenleri var, geleceğe ümitle bakan.